Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün harika bir tavuk karnıyarık yapacağım. Enfes, lezzetli, mükemmel bir tavuk karnıyarık. Desteklerinizi bekliyorum. Destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimlerinizi açın. Güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Haydi başlıyorum tarifime. Evet arkadaşlar, tavuklu karnıyarığa başlayalım. Şöyle biraz göğüs aldım. Şöyle 2-3 parça göğüs. Şöyle bir göstereyim. Yıkadım, suyu süzülsün. Bunları doğrayacağım. Bir tane büyük boy soğanım var. Bir demet maydanozum var. Ayıkladım, yıkadım. 4-5 diş sarımsağım var arkadaşlar. 6 tane patlıcanım var. Bir tane kırmızı biber, çarliston biber. 2 tane de yeşil biberim var. Şimdi bunları hazırlayalım. Evet arkadaşlar, önce patlıcanları bu şekilde üst kabuklarını alıyoruz. Şöyle. Hepsini bu şekilde hazırlıyorum. Şöyle ben alt kabuğunu almıyorum. Bu şekilde bu taraf kalıyor. Her iki yanlarını bir de üst taraflarını alıyorum. Hepsini bu şekilde hazırlayacağım. Airfryer'imi açtım arkadaşlar. İçine daha bir şey koymadım. Isınmak için fırın gibi önceden ısıtıyorum. Bütün patlıcanlarımı da hazırladım arkadaşlar. Şimdi bunları airfryer'e atacağım. Airfryer'in içine şöyle bir kağıt, kaşık attım ki şu yağlı kağıt havaya kalkıyor, oradan durmuyor. Onun için içine attım. Şöyle airfryer'in içine atıyorum bunları. Çok hafif üstünü yağlayacağım. Fairy'e atacağım. Patlıcanları yağladım arkadaşlar. Fairy'nin tabanını hazırladım. Düzelttim. Ondan sonra hemen kızartıyorum. Patlıcanlar kızarmaya dururken Fairy'e attık. Biz de malzemelerimizi doğrayalım. Hemen biberimizi, soğanımızı, domates, maydanozumuzu, sarımsağımızı doğrayalım arkadaşlar. Arkadaşlar bütün malzemelerimi doğradım. Soğan ile sarımsağımı <clears throat> tencereye aldım. Şöyle maydanoz, biberleri, tavuk göğsünü doğradım. Ocağı açtım. Tencerenin altını açtım. Biraz yağ koydum. Yarım çay bardağından biraz daha fazla sıvı yağ koydum. Şimdi soğanımı kavuruyorum. Soğanı biraz kavurduktan sonra üzerine tavuk göğsünü ilave ediyorum.
Yüksek ısıda yaparsanız tavuklar sulanmaz. Tavuk göğsü sulanmaz veya tavuk buttan da yaparsanız gene sulanmaz yani. Bu arada bakalım seyredeki patlıcanlarımız ne oldu? Bakın arkadaşlar, nar gibi kızardılar. Çok da güzel oldular. Hemen patlıcanları çıkaralım arkadaşlar. Evet, tavuk göğsümüz de pişti. Şimdi üzerine biberleri ilave edelim. Şöyle biberleri ilave edelim. Biberlerle de beraber biraz kavuralım. Biberler de kavruldu. Şöyle çok az bir şey biber salçası. Şöyle bir kaşık da domates salçası. Ki salça kokusu çıkana kadar onu da kavuruyorum. Biraz tuz, bir çimdik karabiber, bir tatlı kaşığı tepeleme hafif acılı pul biber. Şöyle çok hafif kekik. Biliyorsunuz tavuk ve kekik birbirini seviyor. Çok hafif böyle bir çimdik kadar kekik. Bütün baharatları da ilave ettim. Şöyle bir karıştırıp tencerenin altını kapatıyorum. Evet arkadaşlar, ocaktan aldık. Aldıktan sonra maydanozları ilave ediyorum. Bol maydanozlu biz seviyoruz. Siz de nasıl seviyorsanız öyle yapın. Ocaktan aldıktan sonra ben maydanozu ilave ediyorum. Daha güzel oluyor. Şöyle maydanozu da karıştırdıktan sonra arkadaşlar şöyle patlıcanlarımızı airfryer'de yapmıştık. Şöyle bir çizik atıyorum bir kaşık yardımıyla. Hepsini bu şekilde bir çizik atıp şöyle içini açacağım bu şekilde. Şöyle kaşığı şu şekilde içine güzel yerleşsin diye kaşık yardımıyla da bir tatlı kaşığıyla da yapabilirsiniz. Patlıcanlar küçükse tatlı kaşığıyla yapmanız daha güzel olur. <clears throat> Şöyle bakın, tahta kaşıkla da deneyeyim. Şöyle içini açtıktan sonra şöyle içine bastırın. Şöyle içini açın tam olarak. Bu şekilde. Şimdi bunları düzelttik arkadaşlar. Hemen patlıcanları biliyorsunuz ben tuzlu suya koymadım. Yani tuzlamadım dahi. Şöyle içine tuz serpeceğim.
Şöyle içine tuz serpiyorum arkadaşlar. Acı mı, o acı olmaz mı diyorsanız hiç acı olmuyor. Ben yapıyorum, hiçbir şekilde acı olmuyor. Siz tabii ki damak tadınız nasılsa o şekilde yapın. Şöyle malzememizden alıp içini bu şekilde dolduruyorum. Hepsini tek tek şöyle şu şekilde şöyle göstereyim. Böyle bir kaşık yardımıyla da şey yapabilirsiniz. Hepsini bu şekilde tek tek dolduracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hepsini doldurduk. Bu şekilde hazırladım. Şimdi şöyle bir kaba az bir ılık su aldım. Bir kaşık da salça. Salçayı bu şekilde eritip üzerine dökeceğim inşallah. Şöyle salçamızı güzel erittik. Şimdi şöyle bir döküyorum. Arkadaşlar, ben üzerine dökmüyorum, altına döküyorum. Zaten salça koymuştum ben. İçine çok fazla salçalı da istemiyorum. Ama fırında böyle güzel kızarmasını istiyorum. Üzerine de şöyle dilimlediğim domatesleri ilave ediyorum. Şöyle göstereyim size. Önceden ısıttığım 200 derecede fırına atıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, karnıyarığımız hazır. Şimdi fırına gidiyor. Haydi bakalım fırına. Evet, karnıyarığımız pişti. Şimdi servise alalım. Evet, hazır. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun.